Merhaba güzel dostlar, güzel insanlar. Yeni bir içerikle daha sizlerle birlikteyiz. Hayatımıza dokunan portreler yapmaya devam ediyoruz. Urfa'da, Türkiye'de, evrensel anlamda sanatıyla, kültürüyle, yazısıyla, şiiriyle, fikriyle, aksiyonuyla, örnek oluşuyla bir şekilde hayatımızda var olan, bize çeşitli özellikler ve zenginlikler kazandıran ve yerelden ulusala, ulusaldan evrensele bir yürüyüş sergileyen hayatımızdaki insanlardan bahsetmeye, onları sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Hayatımıza dokunan portrelerin bu içerikteki konukları Kürkçüoğlu kardeşler. Şanlıurfa eşrafından Kunduracı Bekir amcanın, Kunduracı Bekir Kürkçüoğlu'nun çocukları Kürkçüoğlu kardeşler. Her birinin farklı özellikleri var, farklı güzellikleri var, hayatımıza kattıkları var, çoğalttıkları var, zenginleştirdikleri var. Onun için hayatımıza dokunan portrelerde belki tek tek de ele alınabilecek kadar çok güzel özellikleri var. Ama beraber ele alınarak, anlatılarak, hissedilerek, yaşanılarak, aktarılarak hayatımıza dokunan portreler olmalarının altını çizmek istiyoruz. Kunduracı, Urfa eşrafından Kunduracı Bekir Kürkçüoğlu amcamızın çocukları Nihat Kürkçüoğlu, Cihat Kürkçüoğlu, Fuat Kürkçüoğlu, Mustafa Kemal Kürkçüoğlu, Sabri Kürkçüoğlu. Hepsinin çocukları benim yeğenlerim sayılır, kardeşlerim sayılır. Ayrı ayrı mesleklerde babalarının izinden giderek, nasıl Kürkçüoğlu kardeşler babalarına layık olacak evlatlar olmak yolunda önemli gayretler sarf etmişse, onların çocukları da dedelerinin ve babalarının izinden giderek arkalarında güzel izler bırakma konusunda gayretlerini, çabalarını devam ettiriyorlar. Nihat Kürkçüoğlu öğretmen, daha sonra teknik ressam ama asıl bilinirliği yağlı boya konusunda Türkiye'nin en önemli ressamlarından birisi olması. Muhteşem yağlı boya tabloları var. Daha çok Urfa'nın tarihi mekanlarını, Urfa kültürünün mekansal güzelliklerini yağlı boya eserleriyle ortaya koyuyor.
Urfa'da hem resmi kurumlarda, hem evlerde, hem şirket merkezlerinde, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Bursa'da yağlı boya resim seven, Urfa'yı seven ve Nihat Kürkçüoğlu'ndan haberdar olan herkesin tablosunu edinmeye çalıştığı, en güzel duvarını onun tablolarıyla süslemeye çalıştığı çok önemli, çok üretken, çok başarılı bir ressam. Resimleriyle, tablolarıyla hayatımızın önemli anlarına dokunuyor, hayatımızın önemli mekanlarını yerelden ulusala, oradan evrensele taşıyor. Nihat abiden sonra bir başka Kürkçüoğlu kardeş Cihat Kürkçüoğlu. Bizim beraber çok vakit geçirdiğimiz, müzede görev yaptığı sırada babama her anlamda destek olan, işini kolaylaştırmaya çalışan, kendi işini müzecilik ve sanat tarihçiliği olan, kendi işini belki de en güzel şekilde, en faydalı şekilde, en üretken şekilde yapan özgün, özel bir isim Cihat Kürkçüoğlu. Araştırmaları, fotoğrafları, kitapları, konuşmaları, Urfa'nın bütün tarihi mekanlarını bilmesi, Göbekli Tepe kazılarında kazı başkan yardımcılığı yapmış olması, Harran'ı, Urfa'nın tarihi ve kültürel bütün mekanlarını araştıran, gidip gören, fotoğraflayan, kaydeden, arşivleyen, bunların kitaplarını yazan, bu anlamda da geleceğe eser bırakan çok önemli bir isim Cihat Kürkçüoğlu. Bu kardeşlerin, Kürkçüoğlu ailesinin, Kürkçüoğlu kardeşlerinin dostluğunu, insanlığını, erdemlerini, gayretlerini, çalışmalarını, başarılarını, üretkenliklerini anlatmaya çalışıyorum. Sonuçta herkes bir meslek sahibi, herkes bir iş icra etmeye çalışıyor. Ama üreten, yazan, araştıran, fotoğraflayan, arşivleyen, kitaplaştıran, geleceğe eser olarak bırakan her vesileyle bu kültürü her detayıyla yaşatmaya çalışan ve buradan ekonomik anlamda bazı beklentiler içerisine girmeyen, yani tırnak içinde işi ucuzlatmayan bir topluluk Kürkçüoğlu kardeşler. Her anlamda. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Cihat Kürkçüoğlu da bu anlamda üzerinde durulması gereken, tanınması gereken, kitaplarının okunması gereken, araştırmalarının bilinmesi gereken bir eski öğretim üyesi, yardımcı doçent, şu anda emekli, Ankara'da yaşıyor ve gerçekten hizmetlerine saygı duyulması gereken, kişiliğine, dostluğuna, insanlığına, sanatına, eserlerine saygı duyulması gereken başka bir Kürkçüoğlu. Kunduracı Bekir amcanın Nihat abiden sonra, Cihat abiden sonra bir başka oğlu, Kürkçüoğlu kardeşlerin üçüncü kardeşi Fuat Kürkçüoğlu. Fuat Hoca da öğretmen, şair, yazar, türkü sözleri var. Yazdığı çok güzel türkü sözleri var. Urfa kültürüyle ilgili, Urfa folkloruyla ilgili, Urfa mekanlarıyla ve Urfa'da yaşayan özgün kişilerle ilgili çok güzel, son dönemde yazdığı çok başarılı romanları var. O da üretken, o da yazıyor, o da araştırıyor, sıra geziyor, sıra arkadaşlarıyla beraber yeni şeyler üretiyor, düşünüyor, yazıyor, yapıyor. Kürkçüoğlu kardeşlerin en önemli özelliklerinden birisi olan üretkenliği başka bir alanda, başka alanlarda başarıyla sürdürüyor Fuat Kürkçüoğlu. Bu ailenin başka bir kardeşi, biz Akçakale'de görev yaparken ailece de görüştüğümüz, bize de kendi mesleğiyle ilgili desteği ve yardımları olan, daha sonra Urfa'da da başhekimlik yaptı bu konuda, diş hekimi Mustafa Kemal Kürkçüoğlu. O da mesleki açıdan çok başarılı, yöneticilik açısından çok başarılı, hem hastalarına hem dostlarına hem Urfa'sına, Urfalılara hizmet etmiş olan bir başka isim Kürkçüoğlu kardeşlerden Mustafa Kemal Kürkçüoğlu. Kürkçüoğlu kardeşlerin sonuncusu benim de yaştaşım, sıra arkadaşım, kardeşim, ailemden birisi olarak gördüğüm, beni de ailelerinden birisi olarak gördükleri çok özel bir isim benim için Sabri Kürkçüoğlu. O da Harran Üniversitesi'nde öğretim görevlisi, şehir kültürü araştırmacısı, fotoğraf sanatçısı, arşiv meraklısı, dost meraklısı, dost edinmek, dostlarına hizmet etmek, dostlarının sorunlarını çözmek, onlara yardımcı olmak konusunda meccanen, samimi olarak, hasbi olarak koşturmayı seven kendisi, çocukları, eşi ve ailesi. O da bu anlamda çok farklı, çok özgün bir Kürkçüoğlu. Beraber çok çalıştık. Türk Halk Müziği araştırmaları, Türk Halk Bilimi araştırmaları yaptık. Kitaplar yazdık. Çeşitli toplantılara katıldık, konuşmalar yaptık. O da Urfa'yı, Urfa kültürünü, mesleki özelliklerini, nüanslarını yerelden ulusala, oradan evrensele taşıma gayretinde olan, bütün ömrünü neredeyse diğer kardeşleri gibi bu şehire, bu kültüre, bu değerlere adamış olan bir başka isim Sabri Kürkçüoğlu.
Kürkçüoğlu kardeşleri çeşitli özellikleriyle, farklılıklarıyla, özgünlükleriyle daha uzun uzun anlatabiliriz. Çocuklarından bahsedebiliriz. Mesela Sabri Kürkçüoğlu'nun çocukları Vedat restoratör, şu anda Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyor, Sakarya Valiliği'nde çalışıyor, görev yapıyor. Hakan sinema, radyo, televizyon konusunda uzman bir akademisyen. Okan uluslararası ilişkiler konusunda eğitimini tamamladı. O da bu anlamda bu kulvarda koşturmaya hazır halde. Bütün bunların arasında Nihat Kürkçüoğlu'nun oğlu Yusuf Kürkçüoğlu'ndan da bahsetmem gerekiyor. Çünkü o da bizden yaşça küçük ama bizim kulvarımızda gazetecilikte, yazarlıkta, muhabirlikte koşturan, bunun için eğitimini zaman zaman öteleyen, çok kıymetli, çok değerli bir muhabir, bir haberci, bir dergi yöneticisi, dergiler çıkarıyor kendi mesleğiyle ilgili şu anda. Muhabirlik yaptı yıllarca, fotoğraf sanatçılığı yaptı, fotoğraf çekiyor. Yusuf Kürkçüoğlu da dedesinden sonra, babasından sonra, amcalarından sonra bu kulvarda koşturan, hizmet eden, üreten değerli bir kardeşim benim. Ee, eczacılığı nihayet yıllar sonra bitirdi. Eczacılık yapmaya devam ediyor. Ama yazarlıktan, muhabirlikten, dergi çıkarmaktan, üretmekten, başka alanlarda hizmet etmekten de vazgeçmiyor. Yani babadan oğula, oğuldan toruna doğru giden çok güzel, çok özel bir çizgi var, çok özel bir kardeşlik var, çok özel bir üretkenlik var, çok özel bir marka var Kürkçüoğlu kardeşler. Sabri Bey'den bahsettim. Eşi çok değerli Nermin Kürkçüoğlu Hoca Hanım'dan bahsetmeden geçersem haksızlık olur diye düşünüyorum. Çünkü o da başka bir eşraf Urfalı'nın, Mehmet Uslusoy amcamın, Allah nur içinde yatırsın, kızı. Ama çok başarılı, çok merhametli, çok iyi bir eğitimci, gerçekten çok iyi bir eğitimci, çok iyi bir öğretmen, çok iyi bir anne, çok iyi bir eş, çok iyi bir kardeş benim için. Bu anlamda o da Kürkçüoğlu ailesinin bütün özelliklerini kendi varlığıyla zenginleştiren, güzelleştiren, o da üretken, o da başarılı, o da mizahı çok seven, mizahı çok iyi yapan başka bir isim, başka bir Kürkçüoğlu. Hayatımıza dokunan portreler anlatırken, Kürkçüoğlu kardeşleri anlatırken Nermin Hoca Hanım'ı da özel bir yere koymamız gerektiğini ifade etmiş oluyorum. Hayatımızda iyi ki varlar, hayatımızda iyi ki çok güzel eserler üretiyorlar, çok güzel çalışmalar yapıyorlar, hayatımıza değer katıyorlar. Herkesin hayatına dokunan bu kadar özgün, bu kadar özel insanlar olmasını diliyorum, temenni ediyorum. Başka hayatımıza dokunan portreleri anlatmak üzere bu konuda yeniden buluşmayı diliyorum. Hoşça kalın diyorum.